Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Dondurma aldım. Şu an Baran'a bunu koyacağım. İkinci kasesini istiyor. Zaten az bir şey koydum. Normalde biz çilekli cornetto arıyorduk. Ama maalesef yoktu. Carrefour Express var. Orada genellikle bomboş, hiçbir şey bulunmuyor. Oradaki kadın da dedi, bir tane yaşlı nine vardı. Biliyorsunuz yaşlılar konuşmayı çok seviyor. O da demişti hani hiçbir dondurma kalmamış falan dedi bana. Ben de karamelli arıyordum falan dedi. Ama Delhaize'de daha fazla var kızlar. Ama bizim yolumuz düşmüyordu. Çünkü dondurma aldıktan sonra oradan bankaya uğrayacaktım. Daha sonra burada çok küçük böyle Action gibi bir mağaza var. Küçük böyle Action gibi bir mağaza, hani bakkal gibi bir şey. Oraya girdik Baran'la. Oradan işte Baran'a oyuncak aldım. Yanında da Zeeman vardı. Zeeman'a girdik işte. Zeeman'a girdik. Oradan işte bir iki bir şeyler aldım. Bu kadar bitti. <laughs> Burada pek bir mağaza yok yani. Var da hani cart curt mağaza yani, bana göre değil. Çok bilinmiş bir mağaza yok. İşte demem o ki Carrefour'a o yüzden gittik. Biz de böyle tabakta dondurma almayı tercih ettik. Neyse ben Baran Bey'e götüreyim de afiyetle yesin oğlum. Baran dondurmasını yiyor. Dün bir geç uyudum. Ben böyle geç uyuyunca cildimde, yüzümde hemen belli ediyor. Bugün neler yapacağız sizlere onu anlatayım. Bebek görmeye gideceğiz bugün. Kuzenimin oğlu oldu, onu görmeye gideceğiz. Daha sonra oradan başka planımız var. İftar yemeğine gideceğiz. Ama o tam net değil çünkü bazı bir işler falan çıkmış. Planlar değişebilir yani. Oğlum dedesiyle babaannesiyle yemek yiyecekti. Bakalım, o tam net değil. Ama olmazsa da sorun değil zaten. Ay bu arada çok öm dedim. Bu öm değişimi kırparım yani. Duymak zorunda değilsiniz <laughs> yani. Yani böyle bir gün pek bir şey yapmayacağız. Aslında yapabilirim ama gözüm basmıyor. Bu yaşadığımız yer küçücük bir yer. Daha dün gezdim hani dükkanları. Tekrar gidip aynı şeylere bakmak da biraz saçma. Ha, o zaman ben size kuzenimin oğluna, kuzenimin çocuğuna ne aldığımı göstereyim. Bari vakit geçsin onu göstereyim kızlar. Bu arada Baran Bey enerjimi döktü. İlgi için döküyor. Bu aklımda yoktu. Hediye ekstra bonus. Ödünç de vereceğim. Ama ekstra hediye almak geldi içime. Kızlar ben böyle hediye almayı çok seviyorum. Ekstra hediye almayı ben aşırı seviyorum. Ailede kız çocuğu yok. Kız çocuğu da olsa çok güzel şeyler vardı. Bu ayrı bir şey. Kuzenimin kaynanasına vereceğim. Oğlum doğduğunda böyle hediyelik yapmıştım. Bu anahtarlık. Bunu annem yapmıştı. Bu ve bu. Çünkü arttı. Ve bir şey aldım kızlar. Aileye artık kız çocuğu gelsin. Buradan ablama sesleniyorum. Ayşenur abla, enişte, Alican enişte. Kızlar bakın. Çok ciciş değil mi? Yakışıklıya bu çok yakışır. Daha sonra bunu aldım. Bunu çok beğendim kızlar. Çok farklı bir şey. Beğendim.
Bu ekstra içimden geldi. Böyle bu şekilde. Bu da işte Baran'ın doğarken yaptığımız hediyelik. Biz geldik. Bakın şurada ne var? Fonten var. Fonten gibi bir şey. Kızlar biz geldik.
Anne bunu aç.
Bunu açayım mı? Çikolatayı mı yiyeceksin?
Aç.
Diğerini de yedin herhalde.
Gel onu da soracağım onu.
Kızlar bu çok tatlı. Çok ciciş. Güzel değil mi oğlum?
Ha, dün mü gittiniz?
O zaman ertesi günden hello kızlar. Bir saatte hemen hazırlandım. I'm shock. Hangi ayakkabıyı giysem diye size göstereceğim kızlar. Dün bebek görmeye gittik. Oradan da iftara gittik kızlar ama iftarı çekemedim gördüğünüz gibi. İzlediniz az önce. Zaten bu bir yerde değildi gittiğimiz yer. Maksat işte baş başa olmaktı büyüklerimizle. Bugün de hava çok güzel. Oğlumu okuldan almaya gidiyorum. Oğluma dondurma keyfi yapacağız. Aa! Oo, New Balance'larım batmış. Bu aşırı rahat kızlar. Bunun zaten rahat olduğunu söylüyorlardı ama hani bilemiyordum ama bu ayakkabı kızlar çok rahat. Ya bunu giyeceğim rahat bir şekilde tin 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 yürüyeceğim. Veya bu Converse'lerimi. Kızlar bu Converse'i de ben aldım. İndirimde almışım yarı fiyatına. Bu arada her şeyi yarı fiyatına yakalıyorum. Her neyse rahat değil Converse'ler biliyorsunuz. O zaman ben New Balance'larımı giyeceğim. Bu çantaya takacağım. Çok fazla bir şey koymayacağım. İçine aynalı tarak. Anahtarım. Lip liner ama lip liner'ımı biraz tazelemek istiyorum. Şöyle. Bu MAC'in lip liner'ı da çok güzel kızlar. Bendeki Sour olan aşırı güzel. MAC lip liner'leri de verdiğiniz para sonuna kadar hak ediyor. Hem doğal duruyor hem sürümü falan da çok iyi. Bu Sinema ne oluyor? Artık cüzdan taşıyor. Bu parfümü sıkacağım kızlar. Güzel kokuyor. Bunu her sıktığımda nereden aldın parfümünü, hangi marka parfüm sıktın diye soruyorlar. Shein'den bir şey ısmarlamıştım. Paketim geldi gözüküyor. Büyük ihtimalle Baran'ı okuldan aldıktan sonra birlikte açarız Baran'la.
Kızlar biz geldik. Baran Bey içecek aldı. İyi oğlum hadi. Tut, iki elinle tut. Gördün? Merhaba arkadaşlar. Dondurma mı yiyorsun? Ne yapıyorsun şu an? İçecek mi aldın? Baran Bey video çekmek istedi. Göster Baran ne aldı? Ve bunu aldı. Kedi mi var? Ne diyorsun oğlum? Paketim geldi. Kapıyı kapat. Gel açalım. Sadece bir şey mi gelmiş ki? Sadece pantolonlarım gelmiş. Ben de hepsi geldi sanıyordum. Onu da aç. Ben bu pantolonla bittim. Bu kumaş pantolonlar çok rahat. Kızlar size bir tüyo vereyim. Biraz göbekliyseniz jeans pantolonlar değil de böyle kumaş pantolonlar sizi daha zayıf gösterir kızlar. Ben burada uyurum. Ay saçım o kadar elektriklendi ki. Oğlum ne yapıyorsun? Bakın Baran Bey maymunlaşıyor. Kız çocuklar da mı böyle, çok merak ediyorum. Oğlum sen başımıza çiftçi mi olacaksın? Bu dedenin arabası. Kızlar hani böyle zombi evi oluyor ya, korku kapağını. The Wrong Turn var ya. Oğlum şimdi kaniballar gelecek. Öcüler bizi yiyecek. Sen beni kurtarırsın değil mi Baran? Sen güçlüsün değil mi?
Oğluşum çorba istedi. O kadar çok acıktım ki. Çorba hayat kurtarıcı. Benimki biraz daha sıcak. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama çok lezzetli olmuş kızlar. Helal oğlum. Bravo benim oğluma. Flink. Oruç tutmak sağlığa da çok iyi, hem de zayıflatıyor kızlar. O yüzden zayıflamak isteyenler bir öğün besleniyor. İşte, elhamdülillah. Yok, <laughs> onu diyemiyor. Ay, çok lezzetli olmuş. Çorbalar şükür iyi ki var. O gün işte iftar yemeğine gittiğimizde ailecek çekemedim kızları. Bir çorbanın bitişini çekmişim. Bazıları her şeyi yiyor. Salata, meze, ekmekli çorba, ekmekli salata sadece başlangıç olarak. Sonra ana yemeğe geçiyorlar. Baran'a yapmayın desem video çekemeyeceğim. Oğlum müzik mi yapıyorsun? Bizim öyle çok iştahımız yok ya. Çorba, salata olsa bile ben doyarım, okey. Hem ben salatayı çok seviyorum. Hele bizim o Türk salataları çok lezzetli oluyor. Baran Bey çorbasını içti. O zaman şu çorbamı ben de bitireyim. Biraz bir dinleneyim. Temiz hava beni baydı. Bahçede salıngaç var ya, o çok güzel. Orada bir uyuyasım geldi.